Petito yensin, ayıcık gelsin.
Petito yendi, ayıcık geldi. Sorun ne?
Petito ayıcık, ben dans edemiyorum.
Merak etme, ben sana öğretirim. Arkadaşlar karşınızda Cem. Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Hadi dans et Petito ayıcıkla.
Biz ikimiz seninle, ah kim bilir nerelere, bitmesin yol gitmekle. Katılsın bize bir bebek de, bekle hayat geliyoruz biz. Dat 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 altımızda auris. Dat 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 bekle hayat geliyoruz biz. Dat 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 altımızda auris. Dat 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 dat.
Auris.
Ay yerler seni eti puf.
Familyadan pompongiller.
Aa, tüh, bebiş kızım, kuru üzümümüz bitmiş.
Bak, kuyudu al anneş.
Tabii ya, emici familya.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Artık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Meleklerim, yeni göreviniz annenizin hazırladığı Pınar Çocuk Sütlerini içmek. Başarılar.
Şimdiki çocuklar sağlıklı gelişsin, anne babaları da tadını çıkarsın diye fiziksel, zihinsel gelişim ve bağışıklığa üçlü destek Pınar Çocuk Devam Sütü'nde.
Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Dom dom domates dom. Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Tatlı domates. Doma domates, tatlı domatesler.
Kraksın yerler, yerler.
Ama nasıl yerler?
Psst, bak buraya. Hayatta hız her şeydir. Kraksımı yerken hızıma hız katıyorum. Ben taramalı yiyorum. Böyle yemeği çok seviyorum. Ne yapayım? Wow! Hepsini bitirdim.
Taramalı böyle krakslıyor. Peki sen nasıl krakslıyorsun?
Çıtır çıtır.
Varınca telefon etmeyi unutma, değil mi kızım?
Tabii baba, ederim.
Al bunu kızım.
Baba.
Al al, bizde daha var. Telaştan bilet almayı unutmuşum. Ben bilet halimde geleyim.
Tamam.
Bileti de aldım. Al koçum bunları bakayım. Evet. İyi yere koy.
Baba.
Bizleri merak etme, tamam.
Sizce servet nedir? Bizce servet bazen baba yadigarı bir saat olur, bir çocuğu okutur.
Aramayı unutma, tamam.
O çocuk büyür, onlarcasını okutur. Servet paylaşınca servet olur. Bu ülkenin paylaşmayı seven insanları için artık yepyeni bir katılım bankası var. Ziraat Katılım Bankası. Paylaştıkça daha fazlası.
İnternetiniz yavaş diye canınızı sıkmaya değer mi? Bağımsız şirketler test etti, onayladı. Yenilenen altyapısıyla büyük şehirlerde en hızlı üç G Vodafone'da. Onu hep böyle gülerken görmek Vodafone'la işte bu kadar kolay. İnternetiniz yavaş diye canınızı sıkmaya değer mi? Bağımsız şirketler test etti, onayladı. Yenilenen altyapısıyla büyük şehirlerde en hızlı üç G Vodafone'da. Onu hep böyle gülerken görmek Vodafone'la işte bu kadar kolay.
Kraksın yerler, yerler.
Ama nasıl yerler?
Psst, bak buraya. Hayatta hız her şeydir. Kraksımı yerken hızıma hız katıyorum. Ben taramalı yiyorum. Böyle yemeği çok seviyorum. Ne yapayım? Wow! Hepsini bitirdim.
Taramalı böyle krakslıyor. Peki sen nasıl krakslıyorsun?
Çıtır çıtır.
Meleklerim, yeni göreviniz annenizin hazırladığı Pınar Çocuk Sütlerini içmek. Başarılar.
Şimdiki çocuklar sağlıklı gelişsin. Anne babaları da tadını çıkarsın diye fiziksel, zihinsel gelişim ve bağışıklığa üçlü destek Pınar Çocuk Devam Sütü'nde.
Familyadan Pompomgiller.
Aa, tüh, bebiş kızım kuru üzümümüz bitmiş.
Bak kuyudu al anneş.
Tabii ya, emici familya.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Artık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Ay yerler seni iti puf.
Biz ikimiz seninle, ah kim bilir nerelere, bitmesin yol gitmekle. Katılsın bize bir bebek de, bekle hayat geliyoruz biz. Dat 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 altımızda Auris. Dat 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 bekle hayat geliyoruz biz. Dat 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 altımızda Auris. Dat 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 dat.
Auris.
Petito yensin, ayıcık gelsin.
Petito yendi, ayıcık geldi. Sorun ne?
Petito ayıcık, ben dans edemiyorum.
Merak etme, ben sana öğretirim. Arkadaşlar karşınızda Cem. Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Hadi dans et Petito ayıcıkla.
Kraksın yerler, yerler.
Ama nasıl yerler?
Psst, bak buraya. Hayatta hız her şeydir. Kraksımı yerken hızıma hız katıyorum. Ben taramalı yiyorum. Böyle yemeği çok seviyorum. Ne yapayım? Wow! Hepsini bitirdim.
Taramalı böyle krakslıyor. Peki sen nasıl krakslıyorsun?
Ye, ye, ye. Çıtır, çıtır.
Familya'dan Pompomgiller.
Aa, tüh, bebiş kızım kuru üzümümüz bitmiş.
Bak kuyudu al anneş.
Tabii ya, emici familya.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Artık familya diyor, herkes bunu biliyor.
İnternetiniz yavaş diye canınızı sıkmaya değer mi? Bağımsız şirketler test etti, onayladı. Yenilenen altyapısıyla büyük şehirlerde en hızlı üç G Vodafone'da. Onu hep böyle gülerken görmek Vodafone'la işte bu kadar kolay.
İstanbul'a mı gider sence? Başka nereye gidecek? Buraya gelecek hali yoktu ya. Çok isterse gelir bence. Aha geliyor. Vallahi. Bura bak bura. Gel gel. Çabuk çabuk kalk hadi hadi. Gelmiyor. Geliyor. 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 Geldi.
Türkiye'de uçmadığımız tek bir yer kalsa, dünyada en çok noktaya uçmuşuz. Ne fayda? Türk Hava Yolları.
Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Sek günlük sütten iyisi çocukların iyilikle beslenmesi.
Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Sek günlük sütten iyisi çocukların iyilikle beslenmesi.
Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Sek günlük sütten iyisi çocukların iyilikle beslenmesi.
Sevilir, okşanır. Mutluluk gidilir, mutluluk kapılır, mutluluk sallanılır. Mutluluk beklenir. Mutluluk koşturulur. Mutluluk tutulur, mutluluk öpülür, mutluluk kucaklanır. Mutluluk desteklenir. Mutluluk bağırılır. La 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 la. Mutluluk bakılır, mutluluk kırılır, mutluluk batırılır. Mutluluk like'lanır, yayılır, paylaşılır. Mutluluk kutlanır, mutluluk üflenir, mutluluk alkışlanır. Mutluluk orada, mutluluk burada, her zaman her yerde var. Mutluluk seninle, mutluluk her yerde, mutluluk ülkerde var. Mutluluk orada, mutluluk burada, her zaman her yerde var. Mutluluk seninle, mutluluk her yerde, mutluluk ülkerde var.
Doğum günün kutlu olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Ne? Ay, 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 püf, püf. Ay, yerler seni eti puf.
Abilerim, ablalarım, karşınızda Eticin mini vokal grubu.
Vapurda, konserde, okulda, bahçede, her zaman her yerde Cimini elinizde. Minisine, minisine aşığız biz minisine.
Martı geliyor, kaçın!
Eticinin minisine.
Mini atıştırmalık Eticin Mini. Canınız nerede isterse orada yemeli.